Aktaş'tan, Deve taşlarından geminin burnunu çeviren su nehri buradan geçiyor. Bakırlı'da Karagöl Yaylası, Belen, Deve taşlarına geçen suyun tam üstündeyiz şu anda. Geminin burnunu çeviren suyun bulduk şu anda.
Bir değirmenlik su oldu.
Su bir değirmenlik oldu Allah'ın izniyle. 5 yaşında çocuğu götürür. Su bulan adam.
Zeki Bölük.
Zeki Bölük, suyun mucidi. Allah'ım bizi burada utandırmadı. Yüzümüzü kir çıkarmadı. Dostlar düşmanlar görsün.
İnşallah benim orada da olur.
İnşallah İsmet abimizin orada da aynı suyu buluruz. Suya kavuştururuz. Abi boşluğa düşüyor. Düşüp düşüp suya düşüyor aşağıya.
Şu boruyu da indirsin de gidelim gari ya.
Bırakacaklar onu da bırakacaklar.
Kaç metreye saldı şimdi?
Şu anda 80'i buldu herhalde.
Bir değirmenlik su oldu ama.
Olmam abi ya.
Şu boruları doldurur.
Doldur doldur. Şu kleperin yanında bir şey var ya. Aşağıda boru ondan büyük. Alta gelen.
Boruları doldurur bu su.
Hemen hemen. Doldurmasa da az kalır. Alo.